Adnan Oktar ve A9 televizyonda yaptığı tebliğ faaliyetlerine dönersek, yaptığı uygulamayı eleştirmek sığlık, dar ufukluluk ve kavrayışsızlıktır. Sosyete mensup erkek ve kadınların ancak kabulleneceği bir tebliğ yöntemini benimsemeyenlerin kendi işlerine bakması gerekir. Harun Yahya Müstahar ismiyle yazılıp onlarca dile tercüme edilen ve dünyadaki toplumların istifadesine inanılmaz organizasyonlarla sunulan kitaplara ve yayınlara hayranlık duymak gerekirken bunu anlamazdan gelmek bir şuursuzluk, akıl tutulması hatta daha da kötüdür diyor. Etrafında milyonlarca insanın küfür, inkar ve sapıklık içinde çırpınıp KURAN hakikatlerinden mahrumiyet içinde gördüğü halde onları hiç umursamadan sakalla, bıyıkla, sarıkla, cübbeyle uğraşıp kendilerini büyük mürşit zannedenler yanında Adnan Oktar'a laf etmek izansız insanların kârıdır diyor. Bunu yazan kişi Erbakan hocamızla muhabbet duyan bir insan yazar. Evet. Birçok insan da İslam'ı kılık kıyafet diye kocaman sakal, sarık cübbe, şalvarla dolaşmayı gerekli zannettiğinden Müslümanlık bana göre değil, benim için imkansız diye düşündüğü için KURAN hakikatlerinden ve imandan yoksun kalmaktadır diyor birçok insan. Bu insanların İslam'dan, KURAN hakikatlerinden ve ahlakından yoksun kalmalarının vebali omuzlarında bulunanları sakalları, sarıkları, şalvarları, çarşafları kurtarabilir mi dersiniz diyor. Hakikaten yıllarca Erbakan Hocam yazdı diye inandılar Harun Yahya kitaplarında. Ben de hep destekledim. Evet dedim, Erbakan Hocam yazdı dedim, gönüllerini almak için.